Merhaba arkadaşlar. KPSS Türkçe dersine hoş geldiniz. İlk konumuz sözcükte anlam. Sözcükte anlam, temel anlam, yan anlam ve mecaz anlamla oluşan ifadelerdir. Temel anlam sözcükteki ilk anlamımızdır. Yan anlam sözcüğün temel anlama bağlı kalarak kazandığı anlamdır. Örneklerde de görüldüğü gibi masanın ayağı kırıldı, çocuğun ayağında ayakkabı yoktu. Bu iki örnekte görüldüğü üzere ikinci örneğimdeki ayak sözcüğü organ anlamında kullanıldığı için temel anlamdır. İkincisinde ise temel anlama bağlı kalarak kazandığı diğer anlamdır. Yani yan anlam. Önemli bir uyarımız var. Organ adları nesneler için kullanıldığında daima yan anlam olur. Örnek, çekmecenin gözü, İstanbul Boğazı, kapının kolu gibi. Buradaki ifadeler artık organ adı olmadığı için yan anlamdır. Artık gerçekten de boğazı kastetmediği için yan anlamdır. Mecaz anlam ya da değişmeci anlam, sözcüğün gerçek anlamdan tamamen sıyrılarak soyutlaşmasıdır. Soyutlaşma ifadesi çok önemlidir. Bana ayak yapma, onun burnu havada, üzerindeki renk seni çok aşmış. Bu üç örnekte görüldüğü gibi altı çizili sözcükler gerçek anlamından tamamen sıyrılarak soyutlaşmıştır. Diğer bir ifade ise mecaz anlamlı sorularda genelde ÖSYM gerçek anlamın dışında köküyle soruya başlayacaktır. Örneklerimize geçtiğimizde akşam güneşi cama vurmuş. Vurma eylemi ilk akla gelen anlamıyla kullanılmadığı için yan anlamdır. Gömleğin yakası açılmış. Yaka ilk akla gelen ifadeyle bir kara parçasının ikiye ayrılmış kısmıdır. Dolayısıyla ilk akla gelen anlam olmadığı için yan anlamdır. Ağzını yayarak konuşuyor. Ağız sözcüğü burada temel anlamda yani organ olarak kullanıldığı için kesinlikle temel anlamdır. Hayali dar insandır. Dar ifadesi artık soyutlaşarak mecaz anlama dönüşmüştür. Hasta yüksek ateşten erimiş. Çok güzel bir örnektir. Erime ifadesi başlangıçta birçok kişi için özellikle soyutmuş gibi gelebilir. Lakin burada hastanın bir zayıflaması ya da herhangi bir sararması gibi bir ifadeyi görebildiğimiz için soyut değil, somut olduğu için ve gerçek anlamının dışında kullanıldığı için artık yan anlamdır.
Uçak İngiltere'ye uçtu. Buradaki ifadede uçtu ifadesi ilk akla gelen anlamın dışında kullanıldığı için yan anlamdır. Top kaleye dokundu geçti. Dokundu ifadesi ilk akla gelen ifadenin dışında kullanıldığı için ve hala somut olduğu için yan anlamdır. Her tarafa baktım, onu göremedim. Artık bakmak ifadesi ilk akla gelen temel anlamda kullanılmıştır. Kalemlerin çantanın gözüne yerleştirildi. Göz gibi organ isimleri bir nesne olarak kullanıldığında daima yan anlamdı. Burada da nesne olarak kullanıldığı için yan anlamdır. Hırsız bunlara dokunmamış. Dokunma ifadesi el sürmemiş, almamış anlamında kullanıldığı için yan anlamdır. Yanıt anahtarını almayı unutma sakın. Anahtar burada ilk akla gelenin dışında kullanıldığı için yan anlamdır. Tatlı diliyle bize mutluluk verdi. Evet, tatlı ifadesi burada artık gerçek anlamından sıyrılmış ve soyut bir anlam kazandığı için mecaz anlamdır. Dağ başı mı burası? Neler oluyor? Buradaki ifadede baş artık organ anlamından sıyrıldığı için yan anlamdır. Yeşil gözleri ona gurur veriyordu. Göz organ anlamında ilk akla gelir gibi kullanıldığı için temel anlamdır. Konuyu anneme açmaktan başka çare yoktu. Artık burada gerçek anlamından sıyrılmış ve yan anlam oluşturmuştur. Bu derde düşeli yüzüm gülmüyor. Düşme ifadesi artık soyut anlam kazandığı için mecaz anlamdır. Bir başka konumuz ise deyimsel anlam. Deyimsel anlam en az iki kelimenin birleşerek kalıplaşmasıyla oluşan söz öbeğidir. Örnek, herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Çoğu gitti, azı kaldı. Bakın gerçek anlamlı bir deyimdir. Alan razı, satan razı. Yine gerçek anlamlı bir deyim. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Artık bir öğüt içerdiği için deyim değil, atasözüdür. Bugünün işini yarına bırakma. Gerçek anlamlı bir atasözüdür çünkü öğüt içerir. Yüzü kızarmak, ağzı açık kalmak. Buradaki ifadelerde gerçek anlamlı olduğu için deyimdir. Ateş düştüğü yeri yakar. Hem gerçek hem mecaz, dolayısıyla öğüt verdiği için de atasözüdür. Gül dikensiz olmaz. Hem gerçek hem de mecaz anlamlı bir öğüt içerdiği için atasözüdür. Evet, atasözüyle deyim arasında belli başlı farklar vardır. Bunlar özellikle atasözünün öğüt ve ders vermesi, deyimin ders ya da öğüt içermeden anlatıma çekicilik katmasıdır. Diğer bir özellik ise ki son derece önemlidir. Atasözü topluma seslenir ve her dönemin geçerli kuralları vardır. Deyim ise özel bir olaya ya da duruma göre şekillenir.
Atasözü genellikle geniş zaman, emir kipliğiyle çekimlenir. Deyimler ise çoğu kez mastar eki dediğimiz mek ya da mak gibi ifadelerle çekimlenir. Yine bir uyarımız var. Bir söz grubunun deyim mi yoksa atasözü mü olduğunu yukarıdaki ilk iki maddeden anlayabiliriz. İlk maddemizde burada görüldüğü gibi. Örneklere baktığımızda tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. O anki durum için kullandığımızdan deyimdir. Herhangi bir öğüt içermez. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Yine o an, o durum için söylenmiş bir kalıplaşmış sözdür. Deyimdir. Çoğu zarar, azı karardır. Artık bir öğüt içermiştir ve her dönem için kullanabiliriz. Demek ki atasözüymüş. Ev alma, komşu al. Yine bir öğüt içerdiği için atasözüdür. Terimsel anlam. Bir sözcüğün bilim, sanat veya herhangi bir meslek dalı ile ilgili kazandığı özel anlamlardır. Sözcüğün terim anlamlı olması için bir alana ait olması ve gerçek, temel anlamında kullanılması gerekmektedir. Birkaç örnek: uyak, redif, dize, hece edebiyata ait terimsel anlamlardır. Bir alana aittir çünkü. Açı, üçgen, hipotenüs geometriye aittir. Perde, dekor, sahne tiyatroya aittir. Ekvator, paralel ve meridyen coğrafyaya ait terimsel anlamlardır. Evet, çıkan soru tarzlarına baktığımızda örnek olarak olaya bir de şu açıdan bakalım. Evet, açı ifadesi bu sözcük terim değildir. Çünkü mecaz anlamlıdır. Temel ya da gerçek anlamda olmayan sözcükler terimsel anlam değildir. Salondaki perdeleri yıkamayı düşünüyorum. Evet, buradaki gerçek anlamlıdır ama herhangi bir alana ait değildir. Dolayısıyla terim anlamı içermemektedir. İkizkenar üçgenin taban açıları artık üçgenden de anlayacağımız gibi belli bir alana ait. Geometriye ait olduğu için terimsel anlamdır. Oyunun son perdesi. Evet, oyundan da ilişki kurabileceğimiz gibi tiyatroya ait özel bir terimsel anlamdır.